Babam dün kimse
Gel, geç hanım.
Ver bana.
Hı.
Evden geç.
Ey bakalım. Kuvvet olsun.
Kur otur gayrı kur otur. Evden oturun sen.
Ya ya. Ben orada otururum. Tartar su çekiden ye gitsin.
Kura otursana, yemeyen mi? Ramazan hadi sen.
Hemen kamera çektim bakalım.
Dedim ben bana makine kurdu.
Yerseniz. Heh.
Yani
Neyse.
Hadi sen ya.
Ha şey soğur yemekte ondan diyorsun.
Of yoruldum vallahi işte benim hiç takadım yok sırt sırt.
Akşam saat dokuz dedim valla ateş
Ben dokuzu nerede bulacaksın? Yedi buçuk karanlaştı mıydı? Yedi buçuk dedim ay kaçıyan ötüyüze hemen. Cıngıltıdan hangıltıdan. Atıyan kendimi o yüzden.
Çocuklar öğlen yemeğe gelmiyor mu?
Geliyorlar. Yemedi. Bugün biri koştu gitti.
Esnaf mı?
Geldiler gittiler.
Ha.
Hadi sen Ramazan.